Sizi biraz tanıyabilir miyiz? Kendinizden bahseder misiniz?
Adım Belgin Tanyeri, elli dört yaşındayım. Emekli memurum.
Kendinizi birkaç kelimeyle tanımlayacak olsanız hangi sıfatları seçerdiniz?
Cesur, gerçekçi, dürüst.
Peki çevrenizde bu sıfatlarınızı dile getirdiğinizde size gülen insanlar var mı? Hiç alay eden oldu mu?
Hayır.
Yaşanmış olsaydı nasıl karşılık verirdiniz?
Olsaydı aslan cevabını verirdim. Rahatlıkla yani hiç çekinmezdim.
Çocukluğunuz nasıl geçti bir kız çocuğu olarak? Hangi şartlarda büyüdünüz?
Ben e, dört kız bir erkek çocuğunun olduğu bir ailede büyüdüm. Ee, tek katlı evlerimizde böyle mahallede yaşadım. Küçük bir kasabada doğdum, büyüdüm. Mutlu bir çocukluğum vardı. Herhangi bir şeyim yoktu. Yani her çocuk gibi bizim zamanımızda o zamanki e, yaşam tarzına göre herkesin aynı standartlarda olduğu zaten bir aile düzeyi vardı. Öyle bir ailede, mahallede, dışarıda akşama kadar oynayarak böyle bir çocukluk geçirdim ben.
Peki o zamanın toplumuyla çocukluğunuzda korktuğunuz şeyler var mıydı şimdikiler gibi korkularınız var mıydı?
Yok, herhangi bir korkumuz olmadı. Çünkü biz e, böyle bağımsız yaşıyorduk. Dediğim gibi sabah evden çıkıyorduk kahvaltımızı yaptıktan sonra akşama kadar sokaktasın. Yani e, bugünkü gibi e, sokakta çocuklara taciz, işte şiddet uygulayan kimse yoktu. Mahallelerde, e, mahallede komşun seni koruyordu. E, komşunun oğlu sana yan gözle bakmıyordu, namusu olarak seni adlandırıyordu. Başka mahalleden birisi bir şey gelse mahalledeki e, arkadaşın seni koruyordu. Yani mahallede böyle büyük bir aile şeyi vardı, e, düşüncesi vardı. O yüzden herhangi bir problem yaşamadım.
Bu zamana kadar yakın ya da uzak çevrenizde sizi rahatsız eden lakaplar kullanan ya da çağ dışı ayrımlarda bulunan insanlar oldu mu?
Hayır.
Böyle bir şey yaşasaydınız nasıl karşılık verirdiniz? Ya da daha çok şöyle bir olay yaşarsam kendimi tutamam dediğiniz bir şey var mı?
Zaten öyle bir şey olduğu zaman tepkimi hemen gösteriyorum. Yani asla e, kabullenemediğim şey cinsiyet ayrımı, renk ayrımı, ırk ayrımı, cinsiyet ayrımı, bunların hepsine karşıyım. E, bana insan gözüyle bakılmasından yanayım. Yani cinsiyetimle, işte mezhebimle, ırkımla asla şey o şekilde bakılmasından çok rahatsız olan bir insanım.
Benim gözümde herkes insan. Ben de çünkü karşımdaki insanlara o şekilde bakmıyorum. Kadın ya da erkek gözüyle bakmıyorum. İnsan olarak bakıyorum.
Özgüven dediğimizde aklınıza ilk ne geliyor? Sizin için ne ifade ediyor?
Kendine güvenmeyi ifade ediyor. Ayakta durabilmek, kendine güvenen, dik durabilen, güçlü demek.
Peki özgüven bir kadın için çok önemli mi gerçekten?
Tabii ki çok önemli. Kadınlarımızın çoğunda özgüven yok. Yani bunu toplum içerisinde yaşıyoruz, görüyorum ben. Gözlemler, onları gözlemliyorum.
Ataerkil toplumlarda kadının kendine güveni karşılaşacağı bazı durumlarla başa çıkabilmek adına çok önemli. Sizin bu durumla ilgili vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
En başta kadınların da cinsiyetçi yaklaşmamalarını öneriyorum. Mesela e, çay içeceğiz bir yerde diyelim. Çay içmeye gidiyoruz. Orada erkek çoğunlukta. Kadın arkadaşlarım girmiyorlar. Ama ben girerim orada, otururum. Tek başıma da olsam, yüz tane de erkek olur, olsun. Gider otururum, çayımı içerim. Kadınlara da öyle şey yapıyorum ben. O anda e, uyarıyorum. Niye gelmiyorsunuz? Gelin oturun diyorum. Onları da çekiyorum yani o şeye. Kendilerine güvensinler. Toplumun her alanında her yere girip çıksınlar yani bundan yanayım.
Yaşamınızda kendinizi çok başarısız ya da çok değersiz hissettiğiniz bir an oldu mu? Neler yaşadınız? Neler hissettiniz?
Pek böyle öyle bir şeyim olmadı yani. Öyle bir şey yaşamadım diyebilirim fazla. Çünkü yani e, hayatta her sorunun bir çözüm olduğuna inananlardanım. Bir de yaşanması gerekiyorsa yaşanmıştır deyip üzerinde fazla durmadan ileriye bakmanın gerektiğine inanıyorum.
Peki hayatınızın en başarılı hissettiğiniz dönemi nasıldı? O zaman neler hissetmiştiniz?
Bu hayatımın birçok döneminde oldu. Mesela okulu bitirdiğimde, işe girdiğimde çok başarılı hissettim. Değerli hissettim o anda. Çünkü ekonomik bağımsızlığım oldu. Toplum içerisinde bir yer ediniyorsunuz. Ondan sonra çocuklarım olduktan sonra onları okutup eğitimlerini destekleyip belirli bir yere geldiklerinde, diplomalarını aldıklarında çok mutlu oldum. O zaman değerli hissettim kendimi. Yani dünyaya bir şey bırakabilmek, emek verip bir şeyi e, güzel bir hale getirmek. Bunlar beni mutlu etti.
Şimdi biraz daha güncel konulardan, günümüzden bir şeyler sormak istiyorum. Hiç bulunduğunuz bir ortamda şiddet görme ya da tacize uğrama korkusu yaşadınız mı?
Her kadın gibi ben de yaşadım. Mesela çalıştığım yerde amirler tarafından sözlü olarak uğruyorduk böyle e, taciz mi diyeyim artık ona ne diyeyim? Taciz evet, sözlü mesela diyor çok güzelsin amirin diyor. Amirliğine güveniyor. Yani senin ünvan olarak senden bir üst kademede. Ama onlarla da savaşımı verdim. Bu tür insanların ifşa edilmesinden yanayım yani.
Şimdi eğer siz de izin verirseniz yine günümüz sorunlarıyla ilgili e, özellikle size sormak istediğim birkaç tane sorum var.
Tabii ki. Tabii.
Siyasi bir partiye mensup bir kadınsınız, partili bir kadınsınız. Siyaset denince akla genel olarak sadece erkeklerin geldiği, erkeklerin yarıştığı bir alanda bir kadın olarak bulunmak nasıl bir his? Parti içinde ayrımcılığa maruz kaldınız mı? Ya da olmanız gereken yerde olduğunuzu düşünüyor musunuz? Gerçekten değer gördüğünüz bir yerde olduğunuzu.
İlk girdiğim zaman şöyle söyleyeyim. Tabii bu tamamen sizin kendinizi tanıtmanızla alakalı. Davranışlarınızla alakalı. İlk girdiğimde tabii e, cinsiyet olarak asla bir şey görmedim kendi partimde. Cumhuriyet Halk Partisi'nde böyle bir şeyle karşılaşmadım. Bu e, erkek olsun bence kadın olsun kendini göstermesiyle, duruşuyla alakalı bir şey. Daha sonra işte insanlar sizin bazı yeteneklerinizi zamanı geldiğinde e, görüyorlar, keşfediyorlar. O zaman e, sizi daha çok hak ettiğiniz yere getiriyorlar. E, şimdi her şeyin altından işte ben çıkıyorum, her şeye koşuşturuyorum, e, çözüm, her şeye çözüm üretmeye çalışıyorum. Yani partimde bunu, bu konuda herhangi bir sıkıntı yaşamadım.
Birkaç yıldır zaman zaman gündeme gelip taraflar için büyük tartışmalara sebep olan bir konumuz var. İstanbul Sözleşmesi ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
İstanbul Sözleşmesi'ni e, yalan söylemeyeceğim. Ben geçen sene okudum. Çıktığında yani söylemler arttığında işte kanun kabul edilsin falan söylemler olunca okuyayım dedim. Okudum. Çok güzel bir kanun. Kadından yana bir kanun. Çok hoşuma gitti. Hatta o anda ben ilçe başkanımızı hemen aradım. Dedim ki broşürler bastıralım, dağıtalım, kadınlarımız öğrensin dedim. Hani belirli başlı olanları. Öyle bir yola da gittik. Ee, kesinlikle e, aslında ben e, kanunların yapılmasından ziyade uygulanmasından yanayım. Toplumumuzda birçok kanun var ama uygulanmıyor. Uygulanmayan kanunda bence hiçbir anlamı yok.
Şimdi yine biraz daha bireysel sorulara geri dönerek en büyük hayaliniz nedir? Şunu yapmayı çok istiyorum dediğiniz bir şey var mı?
Hayatımda böyle hani e, her hedeflediğim şeyi yaptım. Çünkü çok mücadeleciyim gerçekten. Emeksiz yemek olmuyor, onu biliyorum. Hayal olabilecek her şeyimi ben gerçekleştirdiğime inanıyorum bugüne kadar. Çünkü çok inatçıyım.
Sizin için önemli olan, insanlar bunu mutlaka duymalı, yaşamalı ya da yaşamamalı dediğiniz bir anınız oldu mu?
Evet oldu. Mesela e, ben eşimden ayrıldım, Mudanya'ya geldim. Bursa merkezdeydim, Mudanya'ya taşındım. E, ev kiralamak için bir ev bulduk. Evi kiralamak istedik. Ev sahibi dul kadına vermek istemediğini söyledi. İşin aksi şey, komik tarafı, bu kişinin çocuğu da eşinden ayrılmıştı. O anda çok tepki gösterdim. Vermiyorsan verme dedim yani. Ev mi yok dedim. Ondan sonra bir, bir kişi araya girdi. Ayıp ettiğini söyledi. Ben çok o anda şey yaptım. Kendimi kötü hissettim. Dedim param var e, ama ev tutamıyorum. Ev kiralayamıyorum. E, bu yüzden e, bu beni çok etkilemişti. Yani bir kadının bir kadına bu, bu şekilde bakılması gerçekten çok kötüydü. Hani bir insanın eşinden ayrılması, toplumda e, dul, kadının tek başına yaşaması toplum tarafından kabul görmeyen bir şey. Ama ben bunu da böyle yaşatacağız, öğreteceğiz o insanlara. Kadınların yine öğretmesi gerektiğine inanıyorum.
Toplumun kadın ya da erkek ayırt etmeksizin regl hakkındaki düşünceleri malumunuz. Bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Bunu, bu da yine bizimle alakalı. Özellikle burada annelere çok e, şey düşüyor, ödev düşüyor. Ben oğlumu mesela ped almaya gönderdim bakkaldan. Ya da işte ben aldığım zaman e, satıcı e, gazeteye sarıp siyah poşetle uzattığında satıcıyı uyardım. Aç çıkar dedim poşetten, şeyden dedim. Gazeteye sarma dedim. Şeffaf poşete koy dedim. Bu utanılacak bir şey değil benim için dedim. Bu tür şeylerle şu anda günümüzde çok iyi. Eskiden çok daha kötüydü. Mesela ben kendi annemden şey vereyim, örnek vereyim. Eskiden pet yoktu. Kız çocukları evde dikilen, annelerin diktiği bezleri kullanıyorlardı. Annem şey derdi, bunları görünmeyecek yerde biriktirin, öyle yıkayın derdi. Çünkü bu işte birisi görürse, bu kanlı bezi birisi görürse sizin işte bir yerinizi görmüş gibi olur derdi. Bu kadar aşağılayıcı bir şey, söylem kullanıyordu. Ama ben kızıma mesela o şekilde öğretmedim.
Toplum içerisinde sıklıkla kulağımıza çalınan cinsiyet ayrımlarına bağlı kalıplarla ilgili ne düşünüyorsunuz? Örnek vermek gerekirse adam gibi evde kalmak, dam olmak, kız ya da gelin almak, kapmak ya da vermek ya da erkeklere yöneltilen karı gibi.
Özellikle mesela evde kalmak ya da kızı vermek, almak, bu beni çok üzmüştü. Mesela evlendiğimde soy ismimin değişmesi bile beni çok üzmüştü. Nüfus cüzdanımı alıp baktığımda soy ismimin değiştiğini görmek bile çok üzmüştü beni.
Yani insanlar belirli bir şeyler içerisinde büyüyorlar. Ee, düşünsenize belirli bir yaşa kadar bir soyadınız var. Evleniyorsunuz. O kişinin soyadını taşımaya başlıyorsunuz. Bu çok önemli bir şey. O adam diyor ki ben bunun soyadını aldım. Kendisini verdiler, aldım. Çünkü kız isteme olayı oluyor. Gidiyor anneden babadan istiyor, diyor verir misiniz bir şey alır gibi. Bunların yani dayanağı bunlar. Bunlar değişmeli. Bunlar değişirse bir şeyler değişir. Bunların hepsi eğitimle olacak işler, yani eğiteceksiniz. Her birey kendi üstüne düşen vazifeyi yerine getirecek yani. Bunu e, ödev edinmek gerekiyor toplumda.
Peki Türkiye'de yaşayan kadınlara ya da erkeklere ya da toplumun tamamına iletmek istediğiniz bir mesaj var mı? Özellikle sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü ile ilgili.
Ben burada hem kadınlara hem de erkeklere cinsiyet ayrımı yapmazsak zaten böyle bir günde kutlamamıza gerek kalmıyor. Hep özellikle üzerinde duruyorum. Cinsiyet değil, insan. Böyle baktığımız zaman gerçekten dünya üzerinde birçok ayrı, ayrımcılığın önüne geçebileceğimize inanıyorum. Ayrım yapmayacağız hiçbir şekilde. Dediğim gibi renk, dil, din, ırk, mezhep, cinsiyet ayrımı yapmayıp karşımızdaki canlıya insan, hayvan, bitki genel olarak bakarsak zaten bunu, böyle şeyler yapmamıza bile gerek kalmayacak. Bir de çocuklarımıza bunu öğretme, öğretmemiz gerekiyor. Yani işte sen kadınsın ya da sen erkek adam oldun, bunu yapmalısın, şunu yapmalısın şeklinde yaklaşımlardan uzak durmalıyız. Mesela oğlum ağladığında ben hiçbir zaman oğluma demedim. Ne kadın gibi ağlıyorsun demedim. Ağlamalısın dedim. Ağlaman gereken yerde ağlamalısın. Üzülmen gereken yerde üzülmesin. Çünkü insan olmanın gereği bu. Eğer ağlamazsan, üzülmezsen, sevinmezsen insan olduğunu anlayamazsın dedim. Bu yüzden yani dediğim gibi hepsinin altında e, bir yerlere, kalıplara girmenin sonucu bu tür şeyler çıkıyor. Eğilimler.
Bizim sorularımız bu kadardı. Sizin üstüne eklemek, anlatmak istediğiniz bir şey varsa buyurun.
Ben belki bu kadar anlattıktan sonra yine de şeye e, girecek, cinsiyet ayrımı yapıyormuşum gibi gelecek ama e, kendi yaşadığım hayatımdan, geçmişimden e, dayanarak bir şey söylemek istiyorum. Yine kadınlarımıza söylemek istiyorum özellikle. Kadınlarımız çocuklarını, kız çocuklarını okutsunlar. Onları değersiz hissetmelerine müsaade etmesinler. Tek başına seyahat etme özgürlüğünü tanısınlar. Dışarıda rahat gezebilmeyi, öğretsinler. Yani onun diğer e, erkeklerden farklı bir insan olmadığını, ekonomik özgürlükleri olsun. En önemli olan bu. Şu anda toplumumuzda ekonomik özgürlük. Çünkü ekonomik özgürlüğü olan kadın sorunlarla daha iyi başa çıkabiliyor, daha iyi ayakta durabiliyor, kendini savunabiliyor. En önemli şey ekonomik özgürlük. Okutsunlar. Kızını da okutsun, oğlunu da okutsun. Söyleyeceğim bu kadar.
Peki, teşekkürler katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Kadınlar da öldüler, öldüler bir çığlıkta. Hayalleri yıkıldı, vicdanlar yine askıda. Onurları, hisleri yıkıldı birer birer. Zalimin pençesinde kadınlar öldüler. Kadınlar da öldüler, öldüler bir çığlıkta. Gururları ezildi toplumsal yine baskıda. Özgürlüğü, mesleği alındı ellerinden. Cinsiyet rollerinde kadınlar öldüler. Sebebi ise toplumsal sınıflar.